Merhaba arkadaşlar, Örgü ve Lif Dünyası'na hoş geldiniz. Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere liflerde kullanabileceğimiz çiçek yapımını göstereceğim. Renklerimiz lila ve sarı. Benim sarım biraz açık, koyu varsa sizde bu sarılarım biraz daha koyusu, koyu renkte kullanabilirsiniz. Böyle menekşe tarzında bir çiçek yapacağım. Lila ve sarı kullanarak. Dilerseniz çiçeğimizin yapımına geçelim. Evet. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Başlayalım. Şöyle ipimizi sabitleyelim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane zincirimizi çektik. Birleştirdik. Bir tane zincirimizi çektik. Başını dolamadan battık. Başını dolamadan battık. 2, 3, 16 tane olacak arkadaşlar. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.yı burada birleştirip bir tane zincirimizi çekip ipimizi kesiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet, lila rengimizi aldık. Önce ipimizi bir sabitleyelim. Herhangi bir yerden Tutturalım. Sabitleyelim. 1 2 3 4 5 tane zincirimizi çektik. İlmeğimizin başını dolayalım. Bir zincir atlayıp ikinci zincire batalım. İki defa da çekelim. 1 2 3 zincir çekelim. İlmeğimizin başını dolayalım. 1 2 bir tane atlayıp ikinciye batalım. İki seferde çekelim. 1 2 3 ilmeğimizin başını doladık. 1 atladık, ikinciye batıyoruz arkadaşlar. 1 2 3 ilmeğimizin başını doladık. Bir tane atladık. İkinciye battık. İki seferde çektik. 1 2 3 4 tane oldu. 8 tane yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, 8 tane yaptık. Şimdi birleştirmeyi göstereyim. Buraya 5 tane zincir çekmiştik. Tam buraya şöyle göstereyim. Buraya sabitleyelim. Hatta bir tane aşağıdan sabitleyelim. Çok yukarıdan oldu. Şöyle sabitledik. 1 2 3 tane zincir çektik. Şu trabzanımızın tepesine batıyoruz. İlmeğimizin başını dolamadan battık. Şimdi bir zincir çekelim. Döndürüyoruz. Bir tane daha çekiyoruz. İlmeğimizin başını dolayalım. 2 de çektiğimiz trabzan. 1 2 zincirle beraber 3 oldu. 4 5 ve 6 oldu arkadaşlar. Ters yüzünden ördük. Şimdi çeviriyoruz. Düz yüzündeyiz arkadaşlar. Şöyle ters çevirdik. Düz yüzündeyiz. İlmeğimizin başını doladık. Tam örmüş olduğumuzun altındaki trabzana şu kısma batıyoruz.
2 de çektiğimiz trabzan, ilmeğimizin başını doladık. 2 seferde çektik. İlmeğimizin başını doladık. 2 seferde çektik. İlmeğimizin başını doladık. 2 seferde çektik. 4 tane oldu. 5 oldu ve 6. 6 tane yaptıktan sonra şöyle göstereyim. Şu ilk başladığımız kısma şöyle kapatıp ilk başladığımız kısmın tepesine battık. Böyle. Bir tane daha göstereyim. 1, 2, 3 zincirimizi çektik. Şimdi buraya batmıştık. Şimdi diğer trabzan tepesine geçiyoruz. İlmeğimizin hiç başını dolamadan trabzanımızın tepesine battık. Bir tane zincir çektik. Çiçeğimizin ters tarafını çeviriyoruz. Çevirdikten sonra bir tane daha zincir çekiyoruz. İlmeğimizin başını dolayalım. 6 tane trabzan yapalım buraya. 2 seferde çektiğimiz 6 tane trabzan. Zincirle beraber 6 tane olacak. Evet, 4 tane oldu. 5 ve 6. Şimdi arkadaşlar 6 tane oldu. Ters yüzündeyiz. Şimdi düz yüze geçiyoruz. Çevirdik çiçeğimizi. Hiçbir şey yapmadan ilmeğimizin başını doluyoruz. Tam alttaki trabzana. Şöyle göstereyim. Tam alttaki trabzana geçiş yapıyoruz. Bir saniye. Oldu. Şöyle göstereyim. İlmeğimizin başını doladık. Şuradaki trabzanımıza battık. 6 tane dolduruyoruz. 3 tane oldu. 4 5 ve 6 tane oldu arkadaşlar. Şöyle bir düzeltelim. Şuraya ilk zincir çekmiştik, batmıştık ya trabzanın tepesine. Aynı noktaya bunu sabitliyoruz. Bakın böyle çok güzel oluyor. Ben anlaşılır olsun diye bir tane daha göstereceğim. 1, 2, 3 tane zincirimizi çektik.
Hatta biraz da yakınlaştırayım. Bakın bu trabzan tepesine sabitledim. Kapattım. Bir tane zincir çektim. Çiçeğimizi döndürüyoruz ters tarafını. Döndürdükten sonra bir tane daha zincir çekiyoruz. İlmeğimizin başını doluyoruz. İki seferde çektiğimiz trabzanlar yapıyoruz. 6 tane dolduracağız. Zincirle beraber olacak burası. 3 tane oldu. 4 tane oldu. 5 tane oldu. Ve 6 tane oldu arkadaşlar. Ters tarafından düz tarafına geçiyoruz. Düz tarafına geçtiğimizde hiçbir zincir falan çekmeden ilmeğimizin başını doluyoruz. Şuradaki bitirdiğimiz altıncının tam altındaki trabzana geçiş yapıyoruz. İki de çektiğimiz trabzan yapıyoruz. Burayı da 6 tane dolduruyoruz. 6 tane trabzan yapıyoruz. 4 tane oldu. Beşinciyi yaptım ve altıncıyı yaptım arkadaşlar. Şöyle düzelttikten sonra şuradaki trabzanın tepesine sabitliyoruz. Şöyle göstereyim. Çok tatlı oldu. Bu trabzanların hepsini doldurup şu birleştirme kısmında buluşalım. Birleştirmeyi de göstereyim. Evet arkadaşlar, ben böyle yaptım. Son çiçeğimi de sizle yapalım beraber. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Tam bu kısma sabitledim. Bir zincirimi çektim, ters tarafını çevirdim. Bir tane daha çekiyorum. İlmeğimin başını doladım. 6 tane trabzan yapacağım zincirle birlikte. 6 olacak. 2 seferde çekeceğiz. 4 tane oldu.
5 ve 6 oldu arkadaşlar. Şimdi düz yüzünü çeviriyoruz. Hiçbir zincir falan çekmeden düz yüzünü çevirdik. İlmeğimizin başını doladık. Milimizin hemen yanındaki trabzanın tam ortasına iki seferde çektiğimiz trabzan yapıyoruz. 6 tane burayı dolduruyoruz. 2 3 4 5 ve 6. Çiçeğimizi düzeltiyoruz. Bu kısma sabitliyoruz. Bir tane, iki tane çekelim, sağlam olsun. İpimizi keselim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok tatlı, çok güzel bir çiçek oluyor. Buna ben lif yaptım arkadaşlar. Lif yapımının videosunu da çekeceğim inşallah. Önce çiçeğini yaptım, gösterdim size. Yaprağını yaptım, videosunu onun yayınladım. Kanalımda mevcut. Şimdi de çiçeğini çektim. Üçüncüde de lifimizi yapacağım. Bunları nasıl uyguladım life, size onları göstereceğim arkadaşlar. Çiçeğimiz böyle çok tatlı oldu. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.